Selamun Aleyküm ve Rahmetullah kıymetli kardeşlerim. Bu videomuzda bir soru bir cevap işleyeceğiz. Evli bir kadın sorumuz şu. Çok da çokça sorulan sorulardan bir tanesi. Evli bir bayan kocasının iznini almadan veya yanında mahremi olmadan hac veya umreye gidebilir mi? Mahrem işte abisi, dayısı, işte amcası. Yani yakın bir erkek demek. Şimdi onlar olmadan ne yapacak? Umreye veya hacca gidebilir mi? Şimdi madde madde burada Din İşleri Yüksek Kurulu'nun fetvasını paylaşacağım inşallah. Dinimizde farz olan ibadetler gerekli şartları taşıyan kadın erkek herkesin yapması gereken bireysel ibadetlerdir. Bu ibadetleri yapması için eşlerin birbirine engel olması caiz değildir kıymetli kardeşlerim. Bununla beraber Hanefi ve Hanbeli mezheplerine göre haccın farz olması için gidip gelinceye kadar yeterli maddi imkanın yanı sıra kadının yanında bir mahreminin de bulunması gerekir. Evet, Hanefi Hanbeliler ne diyor? Tamam, hac farz ama yanında bir de mahrem olacak diyor yani. Şartlardan biri bu diyor. Ondan dolayı da Hanefi mezhebi ve Hanbelilerde çıkış kapısı yok gibi gözüküyor. Ama Şafi mezhebinde dört hak mezhepten bir tanesi de Şafi mezhebidir. Şafi mezhebine göre üç veya daha fazla güvenilir bir bayan yanlarında eş veya mahremleri olmasa da hacca gidebilir. Evet. Yine Maliki mezhebinde bir fetva var. Maliki mezhebine göre ise bir kadın güvenilir bir grup içerisinde olması halinde tek başına hacca gidebilir. Ancak kadınlardan oluşan bir grup içinde olması tavsiye edilir kıymetli kardeşlerim. Şimdi bu itibarla Hanefi mezhebine göre evli bir kadının kendisiyle beraber gideceği bir mahremi yoksa hacca gitmesi uygun değildir. Kocasının iznini ve rızasını alan bir bayan güvenilir bir hac organizasyonuyla Şafii ve Maliki mezheplerini taklit edip mahremsiz olarak hacca gidebilir. Bu şekilde Şafii Maliki mezhebini taklit edip eşi de izin veriyor. Rızası var. Güvenilir bir organizasyon da buldu. Ondan dolayı mezhepleri taklit edip hacca gidebilir kıymetli kardeşlerim. Hac konusunda böyle. Bir de şöyle bir durum var tabii ki. Haccın gerekli şartlarını taşıyıp yanında bir mahremi olan kadın. Düşünün yani kadına hac farz. Artık gidecek imkanları var. Kura çıktı. Oraya yol buluyor yani gidebiliyor. Böyle bir durumda farz olan hacca gitmesine eşi engel olamaz kıymetli kardeşlerim. Diyelim kadının maddi imkanları var. Ama eşi ne yapıyor? İstemiyor yani. Abisi var yanında, dayısı var. Yani yanında mahremi de var. Buna hakkı yoktur. Böyle durumlarda da e, kadının gitmesi gerekiyor. Bu durumlarda da eşi buna engel olamaz. Çünkü Allahu Teala'nın emridir. Şöyle bir kayda vardır. Allah'a isyanda kula itaat yoktur. Ondan dolayı da kişi ne yapıyor burada? Hac çünkü Allah'ın emridir. Kocasına itaat etmeyebilir. Gitmesi gerekiyor. Ama umre konusu kardeşlerim, umre farz değil. Umre sünnettir, kuvvetli bir sünnettir. Böyle durumlarda bakın kocasının izni olmadan bir bayan Umre'ye gidemez. Muhakkak ne yapması lazım? Umre'ye gitmesi için eşinden izin alması lazım. Mahremi olsa bile, diyelim abisi var, babası var, bayan gitmek istiyor ama eşi razı değil yani. Ne olacak? Onu razı etmeye çalışacak. Rızası yoksa da gitmemesi daha hayırlıdır. Gitmemesi gerekiyor. Çünkü umre farz değil, sünnettir kıymetli kardeşlerim. Bu şekilde de böyle bir fetvayı yayınladık. Rabbim istifade edebilmeyi nasip eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.